Bir açıklama yapacaksın değil mi? Kimmiş arayan?
Bir şey söylesene kızım. Turna kime anne dedi? Turna'yı telefonda arayan kimdi?
Abla Turna senin kızın değil mi?
Kendisinin olmayan bir çocuğa neden kızım desin ki?
Ne bileyim anne, kendisine sor.
Bir şey söylesene kızım. Turna senin...
Turna benim kızım.
Yüzüme bak da söyle. Zeynep. Bir dakika dur Duru.
Bu Bandırma'daki kaybolan kız. O da yedi yaşlarındaydı değil mi? Şu senin öğrencin olan.
Ne diyorsun sen? Ne kaybolması?
Sarp'la ablamı aramaya gittiğimizde Bandırma'da bir çocuk denize düşüp kaybolmuştu. Çocuk ablamın öğrencisiymiş.
Yani Turna'yla ne ilgisi var bunun?
Ablam kızın kaybolduğu gün Bandırma'dan taşınmıştı.
Sen de öyle bir söylüyorsun ki sanki ablam o çocuğu...
Zeynep?
Turna'yı da alıp gideceğim. Her şeyi unutun. Bu durumu Turna'yı unutun ne olur.
Beni aptal yerine koyma. Tam olarak ne yaptıysan onu söyle bana. Zeynep! Cevap ver bana. Turna'yı sen...
Turna'yı da alıp gideceğim.
Gideceğim gideceğim. Başka bir şey söylediğin yok ki zaten. Sanki sen gidince her şey düzelecek.
Gamzeciğim bir dakika.
Ailemizde suç işlemiş biri var ve biz bunu görmezden gelemeyiz.
Zeynep lütfen cevap ver. Turna...
Annemin bir ismi var. Bir şirketi var. Duru okula gidiyor. Ben evleneceğim. Abla, eğer seni yakalarlarsa tutuklarlar. O zaman kimse bizim bir şey bilmediğimize inanmaz.
Zeynep.
O çocuk Turna benim kızım değil.
Turna benim öğrencimdi. Ben onu kaçırdım.
Kaçırdım ne demek? Sen çocuk kaçırmanın suç olduğunun farkında mısın? Hem de çok ağır bir suç.
Hani sanki sokaktan kedi köpek yavrusu almışsın gibi söylüyorsun bir de.
Bir Turna'ya bakayım.